Uçurumu kenarındayım Hızır Ulu Dilber Kalesi'nin burcunda Muhteşem belaya nazır Topukların boşluğun avucunda Derin yer adımı çağırır Dikildim parmaklarımın ucunda Bir gamzelik rüzgar yetecek Ha itti beni ha itecek Uçurumun kenarındayım Hızır Divan hazır, divan hazır Ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım Hızır, Güzelliğin zulme çaldığı sınır, Başım döner, beynim bulanır, El etmez, gel etmez, Gülcem uzaktan dolanır, Uçurumun kenarındayım Hızır, Gülce bir davet, Necaz değil, maraz değil, Gülce bir afet, Peri değil, huru değil, Gülce beyaz değil, Gülce ölümcül naz, Buram buram zehir, Yeryüzünde infaz, Bir rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Güzel mi zulme çaldı ısınır. Uçurumun kenarındayım hazır. Ben fakir, en hakir, bin taksir. Ateşten, kaldeşten, hızrakla gürsten. Tabbi tülarızdan, deccalden, yedi düverten. Korku nedir bilmeyen ben, tir tir titriyorum gülçeden. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan Nutkum tutuluyor Ürperiyor Saniyeler gözlerinde birer cam Her saniyede bir can veriyor Her saniyede bir can veriyorum Her saniyede bir can